Dostlar herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde bir challenge'la gündem olmuştum bildiğiniz gibi. Bacak açma challenge'ına başlamıştım ve her gün bacaklarımdan esnetiyorum böyle. Şu an yine bacak antrenmanımı bitirdim. Birkaç gün oldu aslında artık. Her gün video koyamadım. Bu videoda biraz benden, biraz da bu challenge'dan bahsedelim kısacak. Haki Akyol, yirmi üç yaşında, sosyoloji okuyor. Bu korona günleri, korona günlerini böyle kendisi için bir fırsat olarak değerlendirdi, gördü. Çünkü korona günleri zaten bugün başlamadı veya geçtiğimiz günlerde başlamadı bildiğiniz gibi. Hani yirmi gündür, neredeyse bir aydır devam edilen bir süreç. En azından ben yirmi gün bir ay önceden itibaren evde kalmaya başlamıştım. Bu yirmi günlük, otuz günlük boş vakit var ya geçirdiğim. Bana fark ettirdi ki aslında ben sadece kendime bahane buluyormuşum. Yani yapmak istediğim şeyleri yapmamak için bir türlü bahane üretiyormuşum. Neymiş işte, işte derslermiş, yok bilmem, ya bilmem neymiş, bilmem neymiş. Herkesin böyle kişisel yapmak istediği şeyler ve bunlar için buldukları bahaneler vardır. O bahaneleri bulmaya da alışmışlardır artık. Justifike etmişlerdir yani, ya kanka böyle oldu. Başlayacağım da işte, ya şunu yapacağım da ben de işte. Bu hep böyle düşüncede devam et, etmektedir. Ben de kendimde onu fark ettim. Hiçbir sınırlamam yok, hiçbir zorlamam yok. Ama günlerdir evde sadece oturuyorum. Hani ne diyorum, yok spora başlayacağım diyorum. Ya yirmi gün geçti, abartmıyorum. yirmi gün spora başlayacağım, kitaba başlayacağım, kitap okumaya başlayacağım. Yok işte Twitch kanalı açacağım, YouTube kanalı açacağım diyerekten. Neyse dedim ki bu fırsat o fırsat. Niye bu challenge'ı seçtim derseniz şöyle diyeyim, on yaşındayken zaten bacaklarımı sıfır açabiliyordum. Biraz spor geçmişim var. Bir de vücudumla e, estetik şeyler yapmak, vücutla, insanların vücutlarıyla estetik şeyler yapması mesela her zaman hoşuma gitmişti. Küçükken jimnastik yapmıştım ben. Hocamın babama şöyle bir şikayetini hatırlıyorum. Herkes böyle bacak açıp oturduğu zaman ben de oturuyormuşum. Bir de ön tarafa doğru şöyle yatardık. Oturup şöyle kadınları izliyormuşum. Ritmik jimnastik yapan kadınları izliyormuşum. Böyle kendimi sorguladığım zaman geçmişe bakıp da hani ulan bir kadın mı vardı, birini mi izliyordum, hoşlanıyor muydum falan filan değil. Gerçekten çok estetik buluyorum yani. Vücutla yapılan şeyleri estetik buluyorum diyebilirim. Bunun için bunu da yapmak istedim yani bacak açabiliyor olmak istedim. Eğer bacak açma gayesi olan varsa, bacak açmayı düşünen, böyle bir şey hedefleyen varsa birkaç tavsiyemi paylaşmak istedim bu videoda da. En başta bilmeniz gereken şey şu. Ben bu bacak esnetmeye başlamadan önce her gün otuz dakika boyunca Down Dog uygulamasıyla intermediate seviyede yoga yapıyorum.
Aşağı bakan köpek, yukarı bakan köpek, oturan kuş.
Güzel.
Komik. Çok komik. <laughs> Burası komik. İlk gün kendime on beş dakika demiştim ama gördüm ki on beş dakika boyunca bu antrenmana, yani bu egzersize dayanabilecek gibi değilim. on dakikaya indirdim daha ilk gününde. İkinci gününden sonra da dedim ki ben bunu her gün yapmamalıyım. Çünkü o yani gidebildiğim en maksimum yere kadar gidiyorum. Yani götümle yere kadar gidebildiğim maksimum yere kadar yaklaşıyorum. Orada bir dakika bekliyorum. Tekrar sonra release edip tekrar devam ediyorum ona. on kere bunu yapıyorum. İkinci günde dedim ki bunu devam ettirmemem lazım her gün. Fakat şu an dördüncü gün sanırım ve evet dört kere yaptım bunu. Her gün yaptım. Yapmaya da devam ettim. Şöyle diyeyim, en başından beri şu an geldiğim nokta arasında dağlar kadar fark var ama en başında tabii hamdım da. Bunları da hesaba katmak gerekiyor. Neyse, hemen çok uzattım biliyorum. Bir dahaki videomda bacakları sıfır açmak isteyenler için nasıl egzersizler var, neler yapabilirler bunlardan bahsedeceğim. Macerama katıldığınız için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben yapabileceğimi düşünüyorum. Bir üç ay. Ortalama bir insan üç ayda yapar diye düşünüyorum. Ben de üç ayda yaparım diye düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.